Bayrağın yanında sen anne. Türk bayrağı mı?
Evet, Türk bayrağı. İlk defa çıktım bayrağın yanına.
He. Nasıl manzara?
Basmayan bayrağın ucundan şöyle böyle.
He.
Tufanbeyli hasret olanlara buradan çek yolla Mustafa.
Öyle diyorum, atıyorum zaten sürekli. Ben olmasam kimse atmayacak. Baksana manzaraya.
Tufanbeylimizi uzaktakiler görsünler.
Ben yan yan gidin ha, dik dik yorulunuz bak.
Biz alışkınız.
He, şöyle yan yan yani şöyle şöylemesine çıkıp gidek anne, dikine çıkma hamlan bak. Biz Eyüp'le şuraya çıktık, oradan şöyle yan gittik anne, şu şey yer var ya. Öküz gözümü toplayacaksın anne şimdi.
Dedim, toplayacağım biraz.
Bir helke iyi.
Toplarım şimdi. He he.
Kömeç değil mi şunlar?
Yok yok, fırçalık.
Fırçalık mı, kömeç mi?
Doğan.
Bunu da yerdik ha mı?
Abari. Yavaş da baba, sen dikine çıkıyorsun ya.
Ben antrenmanlıyım hiç şey.
He, tok karnına olunca zor olur. Şuradan patikaya takip et. Aha şura bak. Yok şöyle gideceğim bak, yatay. Hem daha kolay.
Bir de toprak dolu dolu şeye çekmişim.
Şimdi ben başlığı atarken ne atacağım buna, bilmem ne mi topladık diyeceğim.
Öküz gözü.
He, öküz gözü diyeceğim he mi?
Anlayan anlar.
Değil mi? Evet, dağcı bayanlar. Öküz gözü toplamak için.
Ben dağcıyım da delikli şey.
İlk defa mı çıkıyorsun? Yoruldun herhalde.
Ben ilk defa çıkıyorum Mustafa.
Heh.
Buraya ilk defa çıkıyorum ama çok şükür güzel çıkıyorum, iyi çıkıyorum.
Zor mu? He, ben çıktım bir kere zor zoruna, yerini öğrendim ya. Ondan.
Kimisi murt diyor.
He, murt muymuş?
Hambeli.
O şeydeki topladı.
He. Anne gel. Tam burası en tepesi çalın. Zirve.
Dağcı kadınlar.
Hani
Dağa tırmanıyor.
çalın en üstüne çıktınız bakayım hadi.
İlk defa çıktım.
Allah Allah.
60 yaşındayım, burada yetiştim. İlk defa çıktım buraya.
Sen çıktın mıydı hiç?
Yok ben de çıkmadım Mustafa, yeni çıkıyorum.
Vallahi. Zormuş he mi?
Yok kolay çıktık, öyle çok şikayet edilecek bir şey yok.
Ben eğimli çıkarttım ama direkt çıkma. Daha hep bu şu çallar var ya anne bak beride de var şeyde de var hep ondan yani. Aşağıları şey yemiş işte. Bence yaymışlar. Sadece üstünde kalmış, buraya çıkarmamışlar pek. Şu yanlarda sağda solda var hep. Öküz gözümü toplayacaksın anne şimdi.
Evet. Kıpkırmızı nasıl güzel ama küçük.
Küçük hep böyle, şu taraftakiler daha sulu daha büyük güney yamaç. Anne.
Topla yapayım burada mı?
He. Olsun çay için ne için yeter. Yetmez mi? Zor olur hem eldiven giy.
Yok. Dikeni yok ya.
He, dikeni yok bunun.
Top top.
Güzel ama bak. Heh.
Hı.
Dolu ama geç dolar he mi?
Tadına bakayım mı?
Böyle ay elması gibi değişik. Nasıl tutmuş bak hele anne.
Hı.
Neye iyi geliyormuş şimdi anne?
Şekere diyor. Ben bir kere topladım, bir arkadaşıma verdim de benden istiyor. Ben de gitmedik biz dedim.
He.
Şekerimi düşürdü diyor o meyve diyor.
Şuradakiler daha sulu bak. O yamaç daha çok güneş görüyor. Aynı gerçi hepsi.
Oraya gidiyor.
Yok bunu da topla. Bu iyi tutkun ya. Bak var şuralarda çalları da herhalde. Ha öyledir sallarsın değil mi? Toplaması zor bunu ya.
Zor değil de küçük.
Ha.
Her meyvenin bir şifası vardır.
Hem bu hiçbir yerde yok bak tepede zirvede. Aha şunlar var da dökülmüş gibi. Ne yapıyor, topluyor mu? Var mı?
Burada çok az Mustafa.
Yedik biz biraz Eyüp'ünden. Şunlarda da var. Aha baksana şunda da var. Toplayacaksın aslında. Baktın mı tadına? Var ya şu taraflarda da vardır. Nasıl?
Aa, hı hı.
Dağın tepesindesin vallahi.
Çok Mustafa, çok güzel bir tadı var.
He, değişik işte ya. Bunlar da güzel. Vardı ya biz. Ama aşağılarda da var da herhalde hayvanlara yaymışlar değil mi?
Ha evet evet, geçi çıkarmış belli ki zaten.
He.
Baksana. Değişik bir meyve.
Bütün yaprakları dökülmüş, kendi duruyor.
Tufanbeyli ne kadar aşağıda değil mi?
Hı hı, hem de şu.
Annemgile öküzgözü arıyor. Bakayım bakalım. Çalla, buradakileri hep yaymışlar herhal baba. Yaymışlar diyorum hep. Değil mi? Az he mi? Çok mu az mı baba ondaki? Şu dediğin de. He. Şurada da var da gözükmüyor. Şuralarda var, kalmamış. Varsa oralardan toplan ya.
Ne güzel.
Bakayım. Ama bayağı zor toplaması.
Yok da küçük.
Ufak ya.
Topluyor topluyor çoğalmıyor.
Çoğalmıyor ama. Değişik aromalı çay mı yapacaksın şimdi?
Valla bunun aroması daha güzelmiş Mustafa. Şeyden
O tarafları hep yaymışlar ya.
alıç topladıydık. Alıçtan daha keskin bu.
He, daha değişik he mi? Ay elması gibi, alıç gibi. Karışık bir şey. Şunda da var aha daha. Aha bunda da var. Sen bunu toplamamışsın.
Geliyorum geliyorum.
He. Baksana. Küçük küçük kurumuş çalı. Orada dağ çayı, mağ çayı da vardı.
Nerede?
Kurumuşu da herhalde şurada gördüm.
Vallahi daha çay alak Mustafa ya, o çok
Götürün bir top gördüm. Kuru olmuş ama.
olsun. Daha güzel.
Var da toplamaz zahmetli değil mi? Bak senin var mı? Senin burada da var.
Var var.
Toplayabilseniz. Neyse gezmeden toplanız, yorulmanız. Değil mi anne? Dağın tepesi tam en üst nokta bura. Manzaraya bak ya. Anne sanki hiç toplayamamışın gibi, daha olduğu gibi duruyor. Ağaç.
Küçük ya küçük.
He mi?
Çalıdakinde mi döktün?
Hı. Nerede gezdim.
He.
Ne güzel renk olarak güzel.
He he, değişik yani.
Alışır da geçmemiş.
Ama çok sulu ha anne öyle.
Hı. Hiç soğuk ne de vurmamış.
He, yok ne soğuk.
Demek ki soğuk olmamış galiba.
Ya bura güney yamaç ya. Baksana geçi meçi getirseler bunlar hep yerdi.
Evet.
Hepsi duruyor üstünde kırmızı kırmızı. Ha. Çalıları ben buluyorum. Annemgil de topluyor. Bakayım bakalım var mı? Uzaktan da belli olmuyor ki. Bunda yok. Şu aşağıdakiler neymiş? Tufanbeyli'ye doğru tabii. Ha, o şeymiş ya. Başka bir şeymiş. Daha da çok taşlık. Toplamak mesele. Neymiş ki ya? Bunda var mı? Yok. Bunda da yok herhalde. Badem gibi. Şöyle geldik. Bunda da bir şey yok. Karamık. Aronya bitkisi diyorlar bunu. Herhalde. Bunu. Aronya.
Geldim babiyen sesi mi gelmiş?
Daha bilmiyorum ki, yok. Evet dağcılar. Az topladın.
Topladık. Çay yapacak.
Çay yapacaksın hem öküz gözünden. Az oluyor ama ya.
Küçük ya.
Bakayım babaanne ne kadar olmuş.
Topluyorum topluyorum.
Yeter ya, o az az katacaksın, çok çok değil değil mi?
Yeter yeter. Kuşburnunun içine atarım.
Ne yaptın, toplayabildin mi?
Az birazcık topladım, bir avuç Mustafa.
Topladı o da topladı.
Bir avuç mu? Annem ya kovay bay.
Bir avuç şöyle bir kase kadar.
Ha sen daha az toplamış.
Burnu çayının içine az az atarım.
He.
He. Karıştırıyorsun ha. Dağdan iniyor. Araba ta nerede? Şimdi kuşburnuna gidek bakak. Bura yakın gözüküyor ama uzak ha mi?
Uzak he.
Mehmet abim geldi mi?
Bayrak. O daha zor gelir. Ta öte tarafa gitmiş. Ay elması arıyor.
Hmm.
Baksana şöyle manzarayı.
Ben de ceket aldım üşürüm.
Yap.
Oh.
İkiye yukarı çektim.
Almıyorum. Aferin.
Dağda. Susastın mı anne?
Nerede adam bir su şifa olsun.
Vallahi. Vallahi böyle şimdi.
Şu tut da bu sene bir tutkunudu ki.
Ha tutma.
Hmm.
Vallahi.
Güzel şey alamadı.
Burnular da bayağı iyiymiş ya.
Güzelmiş.
Baksana şöyle kırmızı daha var, üstünde kurumuş işte.
Hmm.
Değil mi? Pek göremiyorum da.
Almıyor mu?
Alıyordur da ekran küçük ya.
Ha.
Eline batar ya, eldiven giymen lazım vallahi.
İyiyim bakayım.
Biraz da kuşburnu toplanı.
He, bir daha bakayım olduğu kadar.
Şunda da var da tek. Annem de ektiği soğana bakıyor. O kim? Niye diyorsun anne, kuşburnu mu topluyor bu sefer? <laughs> Suyun üstü. Öküz, alabilecek mi? Kanala da düşme su olun bak.
Diken var.
Ha.
Şeyler, dikenler kurumuş ya.
He batmıyor mu?
Yok.
Ha.
Adam arabaya geçemez de.
Motor ya motor.
Motorla geçer de
Hı.
Ya sürülük tarlanın neresinden geçiyor ya?
temizler geçer ya. Geçer motorla. Geçer geçer.
İnsanlar bulursam ben de internetten çıkaracağım ben bunu.
Kalmamış kuşburnu ya. Toplamışlar hep, he mi?
Burnunu koy. Adam.